İkisini de cevaplandırmak isterdim.
İkisini değil, bir tanesini.
Ee, ama ikinciyi cevaplandırayım o zaman.
Buyurun.
Sorunu çözmüyorsanız niye siyasetçisiniz? Ben Müslüman düşünür olarak benim için yıllardır çok önemli bir konu. Yapamam demek benim için yanlış bir kelimedir. Ben bunlara karşı kendimi e, sorumlu hissediyorum. Ya bir ülkede iki milyon kişi terörist olabilir mi Armağan Bey? Ne birisinin başını zorla örtmeliyiz ne de zorla açmalıyız. Benim idealim bu toplumda insan hakları eksenli, vicdan eksenli bir anlayışı oturtabilmek.
Ömer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
İyiyim, çok teşekkür ederim. Şimdi ikili grup, e, ikili sorular halinde gruplar gelecek. Lütfen her soruda bir, her grupta bir soruyu seçin. Bir sorunun cevabını sizden alacağız. Diğer sorunun cevabını duyamayacağız. İlk grupla başlıyorum. Sizce hangisi daha faydalı? Hekimlik mi, siyaset mi? Ya da sizce hangisi daha yıpratıcı? Hekimlik mi, siyaset mi?
Birincisi, e, e, işin doğrusu ikisi de çok önemli.
Buyurun.
E, ama siyaset alanında ben halka daha çok hizmet edebiliyorum. Hekimlik, evet, yıllarca e, büyük bir e, gayretle yaptığım bir çalışma, mesleğim. E, ama siyaset alanında da çok daha iyi hizmet edebiliyorum. Sadece sağlık alanında değil, her farklı alanda topluma hizmet edebiliyorum ve bu da beni çok mutlu ediyor. İnsan hakları ihlallerinde ve hani toplumdaki adaletsizliklerin giderilmesi noktasında e, oldukça önemli bir gayret sarf ediyorum. Başarılı olduğuma inanıyorum. E, gayretlerimin sonuç verdiğine inanıyorum. Mutlu oluyorum. Mutlu oldukça bu beni daha da aktive ediyor, motive ediyor ve e, daha fazla siyaset yapmak istiyorum. O yüzden siyaset önemli benim için.
Ömer Bey ne hekimsiniz?
Göğüs hastalıkları uzmanıyım.
Ha, benim öks- geçmeyen bir öksürüğüm var diye <laughs> başlıyormuşum ben şimdi.
<laughs> Bütün hekim, hekimlerle bu soru gelir.
<coughs> Yapıyor musunuz şu anda?
Efendim?
Yapıyor musunuz şu anda?
Hekimlik şu anda yapmıyorum. Ee, aslında hani e, zorlasam yapabilirim. E, çünkü öyle bir hak da tanındı meclisteki vekillere. Ama çok yoğun siyaset uğraşlarımdan dolayı şu anda yapamıyorum. Ama e, yani tüm hekim arkadaşlarımın yanındayım. Türk Tabipler Birliği ile birçok çalışmada birlikte hareket edebiliyoruz.
İkinci grup. Bir parti milletvekili olmanız insan hakları savunuculuğunu sınırlayıcı bir algı yaratıyor mu? Ben H D P'li değilim, bana yardım etmez gibi bir algıya sebebiyet veriyor olabilir misiniz? Ya da H D P milletvekili olduktan sonra hak savunuculuğu konusunda siz kendinizi kısıtlamış olabilir misiniz? Tek çevreden bilgi almak, toplumun tüm kesimlerine açılamamak gibi.
E, İlki, e, bir parti milletvekili olmam insan hakları savunuculuğuma hiç engel olmuyor.
Buyurunuz.
E, gerçekten bu konuda e, yoğun bir mesai sarf ediyorum. Yoğun bir karşılık alıyorum. Türkiye'nin dört bir tarafından müracaat alıyorum. Türkiye'nin dört bir tarafına hitap etmek istiyorum. Bu noktada da zaten insan hakları savunuculuğu alanında da hep böyleydim. Şimdi de böyleyim. Evet, Halkların Demokratik Partisi milletvekiliyim ama zaten partimizin de Türkiyelileşme politikası var ve bu da benim insan hakları savunuculuğumu destekliyor. Ee, yani vatandaşlar e, bana çok rahatlıkla başvuruyor. Bundan dolayı da büyük mutluluk duyuyorum. Hiçbir ayrım yapmıyorum. Her kesimden, dini ve etnik her kesimden insanlar bana rahatlıkla başvuruyor. Beni de çok mutlu eden bir şey oluyor bu. Ve ben de herkese gidiyorum. E, siyasetin de böyle yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü siyaset yani bir bir e, uçta köşede kalarak yapılacak bir iş değil. Toplumla kucaklaşma işi. Siyaset kelimesi de Arapça bir kelime. Aslında hani siyasetin anlamı sorunları çözmek e, anlamına geliyor. Yani sorunu çözmüyorsanız niye siyasetçisiniz? Ben siyasetçiliği böyle anlıyorum. İnsan hakları savunuculuğu eksenli bir siyaset yürütmeye çalışıyorum. E, ve toplumun her kesiminden de müracaat alıyorum. Çok mutluyum. Her kesimine de ulaşmaya çalışıyorum.
iki bin on birde A K P'den milletvekili aday adayı olmanızı bugün nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce bugünkü vekillik performansına bu durum gölge düşürüyor mu? Ya da bugün dindarlar, adalet, özgürlük, liyakat gibi kavramlar konusunda yeterince hassas olmamakla eleştiriliyor. Siz de bu çevrelerde yetişmiş biri olarak bu problem köklerini neye dayandırıyorsunuz?
İkisini de cevaplandırmak isterdim.
İkisini değil, bir tanesini.
Ee, ama ikinciyi cevaplandırayım o zaman.
Buyurun.
Şimdi ikinci konu e, bir e, Müslüman düşünür olarak benim için yıllardır çok önemli bir konu. İslam toplumlarında, Müslüman ilkelerde e, bu konunun e, dikkate alınmaması beni çok üzen, rahatsız eden bir konudur. Aslında e, bundan dolayı e, İslam toplumları gerilemiştir. Medeniyet alanında ilerleyememiştir. Sorun budur. Liyakat anlamında, adalet anlamında bir gerileme olduğu için şu anda maalesef e, Müslüman toplumlar çoğunlukla üçüncü dünya ülkeleri oluyor. Bu eksikliklerini gidermedikleri müddetçe de kesinlikle e, hani bir e, ileri standart seviyeye ulaşamazlar. Adalet, liyakat e, benim için çok önemli. Ben zaten zamanından beri hani bu konulara önem vermiş bir insanım. O yüzden insan hakları savunuculuğu alanında e, çok mutlu oldum. Yani gerçekten e, büyük bir e, aşkla, şevkle çalıştım bu alanda. E, ve e, hani muhafazakar toplumun da bu konudaki eksikliğini gördüğüm için ne kadar çok çalışsam azdır diye düşündüm. E, Yani bu toplumda hani her kesimden insan yaşıyor ama bu toplumda genel olarak e, Müslümanlar ağırlıkta böyle bir toplum ve bu adalet, liyakat gibi e, kavramların e, eksikliği tüm toplumu etkiliyor. O yüzden bunu hep birlikte konuşmalıyız. Yani toplumun her kesiminin meselesi aslında bu.
Kendinizi bu mücadelenizde yalnız hissediyor musunuz? Ya da boşa kürek çektiğinize inandığınız, yıldığınız an hangisiydi?
Evet. E, kendimi bu mücadelede hiç yalnız e, hissetmiyorum. E, ben çalışmaya e, odaklanmış bir insanım. Hayatımda çalışmak, gayret etmek, yerinde duramamak önemli bir yer teşkil eder. Hani düşünmek, yapamam demek benim için yanlış bir kelimedir. Yaparım diye başlarım e, ve e, bu yönde ilerlemeye çalışırım. Yapabilme şanslarımı zorlarım e, ve yaptıkça da yalnız olmadığımı görürüm. Toplumun sağduyusu galip gelir, hakim gelir. Yanıma e, insanlar gelir ve birlikte bir mücadele sergilemeye başlarız. Ben hiçbir zaman küsmedim, çekilmedim. E, şu anda elli yedi yaşındayım. Yıllardır mücadele ediyorum. Yıllardır siyaset öncesi de insan hakları savunuculuğu e, ve siyasi e, anlamda düşünceleri araştırmakla vaktim geçti. Hiçbir zaman yalnız kalmak, geri e, adım atmak, küsmek benim kitabımda yazmadı. Ben sürekli insanlarla paylaşayım, ortaklaşayım, sorunları gidereyim. Sürekli bir olumlu e, hatta ilerlemeye çalıştım ve bunun da müthiş faydasını gördüm. En zor zamanlarda, en karanlık zamanlarda, herkesin en sustuğu zamanlarda ben konuşmak gerektiğini düşündüm. Konuştukça da yanımda insanlar belirdi e, ve bu e, yönde hep birlikte ilerlemeye başladık. Bundan büyük mutluluk duydum.
Çalışmalarınızda size hangi kurumlar ya da kişiler yardımcı oluyor ya da tutuklandığınız dönemde sizinle umduğunuz kadar dayanışma göstermeyen kişiler ya da kurumlar oldu mu?
Birinciyi seçeyim.
Buyurunuz.
Çalışmalarımda insan hakları kuruluşlarıyla sürekli dirsek temasındayım. Her e, tematik çevreden hak kuruluşuyla sürekli temas halindeyimdir. Ben yani hem e, medya alanında e, önemli bir gayret gösteriyorum. Yıllarca köşe yazarlığı yaptım iki bin yedi iki bin on sekiz arasında. Bir yerde biraz da gazeteciyim. Bir web sitesinin e, ekibinde yer aldım. Seçim çalışmalarını takip ettim. Gazeteci gibi takip ettim. E, bir taraftan insan hakları savunuculuğu alanında çalıştım. Mazlumder Kocaeli Şube Başkanlığı'nı uzun yıllar yaptım. Genel Başkanlığı'nı yaptım. Sivil toplum alanında e, Başka sivil inisiyatiflere katıldım. Hrant Dink kat-, e, cinayetinin aydınlatılması için beşinci yılında adalet talebimiz var inisiyatifini kurdum. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de o zamanlar onunla görüştük. Adalet Bakanı ile görüştük. E, yani bu burada e, her kişi ve kurumla birlikte hareket edebildim. E, şu anda da e, birçok hak kuruluşu, barolarla, insan hakları kuruluşları, Türk Tabipler Birliği, barolarla ortak çalışmalar sergiliyorum. Çevre kuruluşları, benim kardeş kuruluşlarım. Yani ben oralardan kopmuş değilim. Hep de bunu söylüyorum. Ben yani hani evet şu anda siyaset alanındayım ama ilk kimliğim insan hakları savunuculuğu. O yüzden hem medya alanında çalışırken, yazarken, çizerken uzun yıllar köşe yazarlığı yaptım. Hep insan hakları eksenli yazdım. Zaten insan hakları alanında çalıştım bir sivil toplumcu olarak. Şu anda da siyaset alanında insan hakları eksenli bir çalışmayı sergiliyorum. Ve bu noktada da bütün bu kişi ve kurumlarla birlikte olduk. Bana çok büyük desteği oldu bu anlayışın.
Siz Kocaeli'li misiniz?
Ben aslen Urfalıyım, Şanlıurfalıyım. Ee, ama iki bin yılından itibaren Kocaeli'ndeydim. Ee, ve orada e, İstanbul'da Süreyya Paşa Göğüs Hastanesi'nde ihtisasımı tamamladıktan sonra Kocaeli o zamanlar S S K İzmit Bölge Hastanesi'ydi, bir sigorta hastanesiydi. Çok yoğun bir çalışma içine girdik. Yıllarca yalnız çalıştım. Daha sonra başka meslektaşlarımla beraber göğüs hastalıkları alanında çalıştık. Ee, ve e, işte sonrasında da iki bin on yedi yılında e, ayrıldım. E, şu anda da e, Kocaeli Milletvekiliyim. E, böyle.
Çocukları P K K tarafından kaçırılan Diyarbakır annelerinin sizinle ve partinizle diyaloğa kapalı davrandığını söylemiştiniz. Yaklaşık bundan bir yıl önce. Bu durumda herhangi bir değişiklik oldu mu ya da gündeme getirdiğiniz mağdurların hep terör suçlarından hüküm giymiş kişiler olduğuna dair eleştirilere ne diyorsunuz?
İkinciyi seçelim. Ee, hani ben adli mahpuslarla da ilgili ve diğer e, mağdurlarla da ilgili çok çalışma yapıyorum. Şu anda hani e, tüm mağdur grupları bana ulaşabiliyor. E, ne bileyim hani bisiklet sürücüsü olduğu için bir tra- sarhoş bir trafik şey sarhoş bir şoför tarafından trafik kazasında hayatını kaybetmiş kişi de ulaşıyor, başka kişiler de ulaşıyor. E, yani bu noktada hiçbir ayrım yapmıyorum ama son yıllarda e, tabii ki e, Çok yoğun bir şekilde iktidarın siyasi bir ayrımcılık politikası oldu ve yüz binlerce kişi mağdur olmaya başladı. Bu mağduriyetler nedeniyle aile dramları oluştu, boşanmalar oluştu, intiharlar oluştu ve bunlar toplumsal travmalara dönüştü ve büyük toplumsal maliyetleri oluştu. Ben bunlara karşı kendimi sorumlu hissediyorum. Ama aynı zamanda hani bu toplumda sosyal adaletin yerleşmemesinden dolayı işte bir takım adli suçların artması veyahut da ekonomik sıkıntıların oluşması benim için yine aynı zamanda son derece önemli sorunlar. Bunlara da e, büyük bir hassasiyetle eğilmeye çalışıyorum. E, ve kesinlikle de en başta kendime eleştiri yaparım, ayrım yaparsam. Yani bir ayrım yapmamaya çalışıyorum ama insanım tabii, hepimizin hataları olabilir. Fakat benim için en büyük kriter ayrım yapmamaktır. Bunun özellikle altını çizeyim. Ancak mağduriyetlerin arttığı dönemlerde, hani oldukça yoğun siyasal iktidarın e, zorba gücünün arttığı zamanlarda insanların terörist ilan edilmesi de çok kolay oluyor. E, Ve herkes terörist olabiliyor. Şu anda iki milyona yakın, son beş altı yılın rakamları bakın, iki milyona yakın kişi terör soruşturmasından geçmiş. Ya bir ülkede iki milyon kişi terörist olabilir mi Armağan Bey? Olacak şey değil. Bunlar e, maalesef ki iktidarın abarttığı hususlar. İnsanlar farklı düşünebilir, farklı etnisitede olabilir. E, bunlardan dolayı insanları suçlamamak lazım. Bir anda terörist ilan etmemek lazım. Siyasal iktidarlar çok kolay bir şekilde, sadece Türkiye'de değil, dünyanın dört bir tarafında bunu yapabiliyor. Ama e, bakın dünyanın e, her tarafında toplamda belki üç yüz bin e, mahpus var. Tüm dünya siyasi mahpuslarının sayısı. Bizim ülkemizde ise e, çok yüksek sayılarda e, şu anda, yani iki milyona yakın bir e, soruşturma geçirmiş. Bir kısmı gözaltına, tutuklamaya alınmış, cezaevine girmiş insan kalabalığı var. Bu astronomik bir farkı gösteriyor. E, Bunun da altını çizmek gerektiğini düşünüyorum.
İleride nasıl hatırlanmak istiyorsunuz? Ya da en iyi yaptığınız iş hangisi? Hekimlik mi, sivil toplum yöneticiliği mi, milletvekilliği mi?
İlkini seçeyim.
Buyurunuz.
Benim idealim bu toplumda insan hakları eksenli, vicdan eksenli bir anlayışı oturtabilmek. Hatta siyaset üstü bir anlayışla bu toplumun vicdana göre hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum. Benim için aidiyetler önemli değil, kimlikler önemli değil. Ben e, iyi bir insan, adil bir insan, insanların hayrına e, ve iyiliğine yardımcı olmaya çalışan bir insan olarak anılmak istiyorum açıkçası.
Bütün uğraşım bu. Her gün sabahtan akşama kadar onlarca insanın sorunlarına koşturuyorum. Ve çözdüğüm zaman da büyük bir mutluluk duyuyorum. İnsanların duasını alıyorum. Bu benim için en büyük madalya oluyor açıkçası. Yani bir insanın duasını alabilmek çok çok değerli benim için. Ben hani o adam iyi bir insandı, adil bir insandı, toplumun hayrına çalışırdı demelerini isterim.
Pedofili vakalarındaki artışı da düşünerek kırk beş çocuğun istismara uğradığı Ensar Vakfı davasında attığınız tweet hakkında bugün ne düşünüyorsunuz? Ya da Ergenekon ve Balyoz davalarını desteklediğiniz dönemde özellikle Türkan Saylan'a yönelik tavrınız bugünkü faaliyetlerinizde karşınıza bir engel olarak çıkıyor mu?
Ee, şöyle, Türkan Saylan ikinci konuyu değinelim. Şimdi ben Türkiye'de gerginliklerin olmaması gerektiğini düşünüyorum. Hani bakın, başörtüsü meselesi yıllarca e, büyük bir gerginlik meselesi oldu. Lüzumsuz bir gerginlikti bu. Ben yıllarca başörtüsüne özgürlük e, açıklamaları yaptım. Ve e, bu yasağın kaldırılmasıyla toplumda büyük bir rahatlamanın olacağını söyledim. Ve şu anda kaldırıldı. Hiçbir sıkıntı yok. İsteyen başını örtüyor, isteyen başını açıyor. O dönemde bu gerginlikler dolayısıyla e, bir takım sıkıntılar vardı. İkna odaları kuruluyordu ve e, bu buralarda genç kızların başlarının açılmasını isteniyordu. E şimdi bu e, faaliyetleri yapanlardan birisi e, Türkan Saylan Hanım'dı. Bunun ben yanlış olduğunu yine düşünüyorum. Bunlar doğru şeyler değil. E, bu gerginliklerden kurtulmalıyız. Ne birisinin başını zorla örtmeliyiz ne de zorla açmalıyız. E, şu an hayatta olsaydı ben Türkan Saylan Hanım'la konuşup e, görüşmek e, ve birbirimizi daha iyi anlamak isterdim işin doğrusu. Bir yazımda da bu tür tavırlarından dolayı eleştirmiştim kendisini. Ama açık yüreklilikle de şunu söyleyeyim. E, daha sonra kendi evine yönelik bir baskın yapıldı, bir gözaltı işlemi yapıldı. E, o zaman e, bir insan hakları savunucusu olarak gereken tepkiyi göstermediğim için ben vicdanen rahatsız oldum. Hani biraz daha böyle siyasi kamplaşma ve kutuş, kutuplaşma ortamı vardı. Daha sonraları hani düşündüm, dedim ki ya ben onun evine bu tür bir e, polis baskını olduğu zaman e, yani daha net bir insan hakları tepkisi göstermeliydim. O günün e, siyasi ikliminde, o kutuplaşmış iklimindeki tavrımı daha sonra ben kendim de eleştirdim. Yani daha net bir e, tavır göstermeliydim dedim. Ama şunun altını çizeyim. O gün hani başörtüsüne yönelik ikna odaları nedeniyle Türkan Saylan Hanım e, ve arkadaşları da yanlış yapıyordu. Yani bu doğru bir şey değil. İnsanların zorla başını açmak doğru bir şey değil. E, Ama şunu söylemek lazım. Evet, siyasi olarak birbirimizle e, anlaşamayabiliriz, zor anlaşırız, tartışırız. E, ama kimlik gözetmeksizin e, net bir tavır göstermek lazım. Ben e, açık söyleyeyim, yani Türkan Saylan Hanım'ın e, o gün e, ki tavrı e, benim için e, üzücü bir tavırdı. E, fakat kendisinin uğradığı mağduriyette de benim e, net ve keskin bir e, tepki göstermemem e, nedeniyle de ben kendi vicdanen kendi kendimi muahize etmişimdir.
Son soru Ömer Bey. Mithat Sancar mı, Pervin Buldan mı? Ya da H D P'li bir milletvekili olarak seçimlerde partinizin adaylık ve ittifak konusunda nasıl bir yol izlemesini tercih edersiniz?
İkinciyi seçelim.
Buyurunuz.
Ee, adaylık ve ittifak konusunda e, konuşmak gerekiyor. Biz insanız. Konuşarak anlaşabiliriz. Toplumda inanın ki ben bir insan hakları savunucusu olarak gerginliklerin doğru olmadığını düşünüyorum. Gerginlikle hiçbir yere varamayız. Türkiye'de bir takım sorunlar var. Bu sorunları temsil eden partiler var ve bir gerginlik bitmiş durumda değil. Ben açıkça söyleyeyim, başörtüsü konusunda gerginlik nasıl ki bitirilebiliyorsa, Kürt meselesi konusunda da bitirilebilir diye düşünüyorum. Alevilik konusunda da bitirilebilir, azınlıklar konusunda da bitirilebilir. Ben az evvel Hrant Dink Vakfı'ndaydım ve sevgili Rakel Dink, Delal Dink'le e, Hrant'ı andık. O hafıza merkezini ziyaret ettik ve e, onların duygularına empati yaptım ki yıllarca Hrant Dink cinayetinin aydınlatılmasına gayret etmiş bir insandım. Şimdi e, ben konuştukça, birbirimize yaklaştıkça bu soru, bu sorunların, bu meselelerin giderilebileceğini düşünüyorum. E, hani Türkiye'de demokrasinin tesis edilmesi için e, hani ortak bir anlayışa e, ilerleyip e, hani bir ortak adayda anlaşılabilir. Bence e, bu mahsurlu bir durum değil. Hani H D P demokrasi için herkesle e, görüşebilir, konuşabilir, adım atabilir, atması gerekir diye düşünüyorum. Bir köşeye çekilmemeli. Ben parti içinde de bunu söylüyorum. E, herkesle konuşmalıyız ama bu e, tek taraflı olmamalı. Herkes de bu meseleye empati yapmalı. Birbirimize empati yapıp adım attığımız müddetçe ben sorunlarımızın çözülebileceğini düşünüyorum. Yani bir H D P'li milletvekili olarak da e, aday noktasında e, hani e, gerçekten şu andaki Türkiye'yi kötüye götüren, uçuruma götüren bir iktidara karşı e, demokrasi paydasında bir adayın daha doğru olacağını düşünüyorum ve e, ama e, ittifak e, eğer ki yapılacaksa da tüm farklı kesimlerin, bizimle bir araya gelecek kesimlerin de demokrasi ve hukuk konusunda ön yargılı, ön kabullü de olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Geldiği için çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok keyifliydi. Sizi yakından tanımak çok güzeldi. Tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.